Yanımda duruyor hemen şurada. O kadar kızdırdı ki saniyenin eteğini kaldırdım. Kıçına bir tokat attım. Şimdi bu dehşete düştü. Baktım böyle bakıyor bana. Bana bak dedim. Baban bunu yaptı mı dedim. Baktı babam bile bana böyle bir şey yapmadı dedi. Hah dedim, eksik kalmıştı. Şimdi tamamlandı dedim. Yanımda duruyor hemen şurada. O kadar kızdırdı ki saniyenin eteğini kaldırdım. Kıçına bir tokat attım. Şimdi bu dehşete düştü. Baktım böyle bakıyor bana. Bana bak dedim. Baban bunu yaptı mı dedim. Baktı babam bile bana böyle bir şey yapmadı dedi. Hah dedim, eksik kalmıştı. Şimdi tamamlandı dedim. Yanımda duruyor hemen şurada. O kadar kızdırdı ki saniyenin eteğini kaldırdım. Kıçına bir tokat attım. Şimdi bu dehşete düştü. Baktım böyle bakıyor bana. Bana bak dedim. Baban bunu yaptı mı dedim. Baktı babam bile bana böyle bir şey yapmadı dedi. Hah dedim, eksik kalmıştı. Şimdi tamamlandı dedim.